Yepyeni bir son durumla karşınızdayım. Yine Osman abi icatlarından şuraya gres yağı sürdüm ki yapışık kalsın bunlar. Böyle geliyor sistematik olarak içeriye düşüyor. Yani bunu da böyle taşlarla sabitledim, bakalım işe yarayacak mı? Fare tuzaklı bir son durum. Evet dostlar. Fare tuzağından sonra da hemen bir ışımla dudu indirdim. Bak artık apaçık her yer. <laughs> Çok iyi oldu ya. Ulan be. Şunu da uçtan indireceğim ya. Şarjı bitti, elektrik yok. Elektrikli testeremin. Tabii şunu önce bir hak edeceğiz, buraya doğru yığdık böyle. Öyle olmaz. Yaptık, açıldı ortalık ya. Şu dudu da gençleştireceğiz. O da öyle hiçbir işe yaramıyor. O da bir açıklık sağlar. Şimdilik hoşça kalın. Vallahi saat 11'e yaklaşıyor. Ya şu döküntüyü kaldıramıyorum abi ya. Bu benim ruh halim yani. Ruh halim gibi yani burası. Şurayı düzeltemiyorum ya. Bak geldiğimden beri yapamıyorum bunu. Vallahi düşünüyorum, taşınıyorum. Acaba birine mi yaptırsam ya? Ya burası benim ruh halimi yansıtıyor. Yani buraya bir şey ne derseniz haklısınız abi. Yapamıyorum yani. <laughs> Böyle de özürlüyüm. Bak matkap dezgahımız. Hop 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 hop. Ya. Vallahi bu kadar yaptık. Artık bundan sonrasında yaparız ya. Bunu da dedim bahsedeyim son durumda. Ama hakikaten ruh halim yani. Yani ne koysak böyle kalıyor burada. Dur bakalım bir şey yapacağız. Buraya da soyunacağız yani, zaman içerisinde yapacağız. <laughs> Hadi görüşürüz. Doğa bizim işimiz. Bir de bak kurbağalar falanlar filanlar. Hop. Lan düşeceğim. Köye geldik. Size de göstereyim dedim bu güzellikleri. Evet. Köy böyle orman yani ha. Balta girmemiş hesabı. Ama işte köyler biliyorsunuz öldü. Çiftçilik öldü. Tek tük böyle nadir eken, pirinç eken var. Ağaçlar mağaçlar. Şuradan ırmak. Heh, geldi. Köyde bir bahçemiz var. Oraya geldik de çalı çırpı sarmış. Oo, bura ne ya? Orman evi hesabı. Oo. Burada su var falan filan. Bura tam benim yerlerim. Burada gelip kamp yapacağım. Ayı da vardır, domuz da vardır. Her şey vardır burada. Tahtanın üstünden geçiyorum. Farkında mısın?
Dur bakalım. Şey toplamaya geldik. Kiren diyorlar burada. Kızılcık. Bak olmuş zaten. Ulan dur, şapkam takıldı. Baksana olmuş. Taze taze. Çok varmış. Al anne, dolu.
Hadi.
Şimdilik hoşça kalın. Oğlum bu ne lan, baksana.
Vallahi ben geçemedim.
Bak. Yani gölge düşürmüş yani, o derece sık.
Sana vereceğim bir şey.
Durum bu. Vallahi güzel. Kendimi bir an Afrika'da hissettim. Yedim, güzel lan. Dur bakalım, bana da gel diyorlar ya. Ama burada kamp yapılır. Çok güzel yapılır. Burada domuzlar eşliğinde. Dur bakalım. Bak şimdi bu ne abi? Odaklasana oğlum. Hah şu ya. Kartal mıdır nedir? Havada asılı kalıyor kocaman. Şahin desen şahin değil. Şahinden daha büyük. Nasıl kalıyor bak bak bak. Yani kanat kısıyor, kuyruk açıyor. Resmen asılı kalıyor yani. Fena. Büyük ya, Şahin'den çok büyük. Yo evet. Dur bakalım. Köydeyiz işte, bizim köyümüzde böyle ata toprakları. Arada bir çekiyoruz size işte, burada aktiviteler bu. Kızılcık toplamaya geldik. Öyle bir bahçemizi görelim hesabı. Hoşça kalın. Ya Boyabat'tayken işte köyde möydeyken bir adam geldi dedi, eşim aradı. Kuş yakalamışlar, beyaz bir tane, isim markalı. Hafif tozluklu bir şöyle. Bu tip yani, bildiğin tip ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dişi gibi görüntü. Vay anasını, Mardin bekliyordum ben. Tip çıktı. Dur bakalım kimin bu? İsim markası da var. Bakacağız. Görüşürüz. Merhaba sevgili dostlar. Ulan kurbağa var burada, orta boy bir tane. Yavşak. Beni gördü, daldı. Lan Eledo'ya da ne büyüdü ya. Tam hayal ettiğim gibi büyüdü. Hatta şuradan şey yapalım. Yavşak beni gördü, şey yapıyor ya. Şunu şuraya alalım. Aldık ana tanka. Çok güzel büyüdü Eledo'ya ya.
Japonlara biraz şey verdim. Su mercimeği de burada çok güzel büyüdü. Anlıyorum, su piresi kültürü zayıfladı. İbne. Bombalıyormuş. Yok ama çok da zayıflamamış be. Şimdi Allah var. Yani o kadar da yemez kurbağa. Yaşasın ya, boş ver. Yokladım biraz, çıkmıyor ibne. Vallahi billahi olsun. Dudu indirdik ya, çok güzel oldu ya. Şu dalı da indireceğim. O dal da yani yaşlanmış, çok uzamış abi. Yani silkeleyemiyoruz. Bir de bu sene meyve de vermedi. Bak elektrik teline gitmiş. O da sakat. Bahane. Bahane mi yok <laughs> yani, değil mi? Bak inmeye çalışıyorlar. Evet, orayı da alacağım. Hatta şunu da alacağım yani. Bu tarafa değil, yola doğru. Yoldan daha iyi silkelenir. Yani çok da güzel olur. Evet, çıkacağım hatta bugün, tırmanacağım oradan. Pataküte. Dur bakalım. Ulan Şahin damdayken daldı ama alamadı ya. 3, 4, 1, 2, 2, 4, sayamadım. Ya böyle bir şey var mı ya? Harbiden böyle bir şey var mı? Yani alamadı. 2, 4, 6, 8. Aldı mı lan? <laughs> Yok ya, alamadı biliyorum. Gel gel gel. Dur bakayım bir alayım aşağı, belli olur. Alamadığını gördüm ama. İbne ilk açtığımda da işte kuşları kaçırmıştı. O ibne galiba. Kuzgunlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir yerlerde herhalde göç mü ediyor, ne yapıyorsa şimdi onu kovalarlar buradan. Yavşağa bak, iki kere hamle yaptı ya. Diyorum kuşlar neyden korktu kalktı, kalkmazlar böyle. Bir tane Arap kaldı. O da şoku atlatamadı. Allah'tan bir şey yapmadı, yapamadılar ya. Pıtırcık bile uçtu ya. Turladı, 2-3 tur attı. Yavşak. Böyle bir şey var mı ya? Şimdi biz de Şahin çekiyoruz, geliyor bak. Öteki de bizim şey yapıyor, kuşumuza saldırıyor. Dur abi dur. Ama korkuttum, bağırdım, korktu. Korkuyor yani. Sese duyarlı ibne. Bak nasıl korktular, içeri gidiyorlar. Ben yem vereceğim sanıyorlar bir de diyor. Aman diyor, sonlandıralım günü. Durum şekil bu. Gel gel gel. Biraz ödül yemi verelim. Hadi hoşça kalın.
Günaydın. Şu son durumu da bitirelim. Buraya koyduğum zehir alınmış. Bu zehir parçalanmış, içinden bir miktar yenilmiş. Evet, tatlı geldi. Devam ederken fenalaştı. Gitti bir yerde geberdi. Abi fare hep var ya. Ya sonuçta burada doğanın içi bir şekilde. Şuralar dağ toprak. Buradaki alınmamış. Bak şuraya koyduğum alınmamış. Şuradaki duruyor. Yapacak bir şey yok. Yani şu dudu şey yapacağım şimdi biraz. Yine ilerleteceğim. Yığıntıyı kaldıracağım. Öteki dalları da budayacağım. Bari bir şeye başladık, tam başlayalım. Son durumda böyle olsun. Seviyorum sizleri. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi mısırları da indirdi dut. Yapacak bir şey yok.